Gel, ne kadar sevirdin? Ne kadar Sen de beren, küçüm mü? Ne biçim insanım? Sana söyledi. Haberim var. Ne var? Manyak. Saat. Şapınca. Tamam, sağ sağ benim. Tamam. <laughs> <yaptı. gülüyor> ha? Evet, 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 Hayır, onu demiyorum. Aa, Hayır, ben. ben şey de, ya, onu demiyorum ben. Nasıl? Nasıl? Kızım olursa her şeyini bileceğim, her şeyini hatırlıyorum. Evlilik de daha da akıl gerekiyor. Anlıyorsun. İstediğimi bakabilirim.